Merhaba arkadaşlar. Cemile nerede acaba? Nerede acaba? Nerede? Hadi Cemile'ye seslenelim mi? Cemile neredesin?
İşte buradayım. Merhaba.
Buradaymış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle beraber Kraliçe Köle oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. Ama önce şu kamerayı şuraya bir yerleştirelim.
Evet, yerleştirelim hemen.
Arkadaşlar. Şimdi gel Cemile, taş kağıt makas yapacağız. Gel. 3'e kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar 1-0 öndeyim. Oo, 2-0 arkadaşlar.
Olamaz.
Arkadaşlar yaptık yaptık yaptık.
Olamaz. Hayır. Kraliçem verin bana kamerayı siz.
Al tut.
Olamaz.
Beni göster, beni göster.
Hemen.
Arkadaşlar biz önceden şurada sandalye hazırlamıştık.
Olamaz.
Kraliçeme şimdi su getir, su istiyor.
Hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum.
Getir hadi.
Ay, ne yapacağız?
Çabuk ol. 9 8 7.
Ben daha gitmedim bile. Arkadaşlar ben getirip geliyorum. Getirdim, getirdim, getirdim.
1 0.
Getirdim. Alın suluğunuz.
Alın suluğunuz değil. Alın efendim, şöyle koyacaksın. Bak eline şöyle tutacaksın.
Kamera yerleştirmemiz gerekiyor.
Ver ben tutayım kamerayı. Hadi sana bir iyilik. Ama bu arada yanlış yaparsan ne olacağını biliyorsun. 2 güne katlanacak cezan. Köleliği.
Alın kraliçem. Suluğunuz.
Ver.
İçinde de suluğu.
Al.
Ay suyu. Pardon.
Ne?
Ne yapıyorum ben bunda ya? Bir dakika gelin.
Köle beni göster. Kapat kapıyı. Al şunu götür. Şu koltuğun üstüne koy. Karşıdaki bak oraya.
Götürmesem olmaz ya.
Şimdi ne isteyeyim arkadaşlar?
Ben aldım.
Bana spor yaptır.
Spor mu?
Evet. Ama önce kapıyı kapat.
Kamerayı yerleştiriyorum arkadaşlar. <laughs> Kamera düştü arkadaşlar. Oldu mu?
Şimdi bana spor yaptır.
Ben sana
Ama beni hiç kaldırmadan böyle narince.
Siz yorulmadan mı?
Evet.
Ben nasıl yapayım kraliçem ya?
Bana ne, yap işte bir şey. Bana öyle deme. Bak cezan 2'ye katlanacak. Kraliçeyle öyle konuşulmaz.
Azıcık da bunu yap. Yavaş. Yavaş. Narine kollarımı.
Arkadaşlar bir yandan da kendimi yapıyorum.
Ya! Düzgün kapat şu kapıyı. Ayaklarımı yap şimdi. Ne yapıyorsun sen? Kraliçenin bacaklarını kırıyordun az kalsın.
Ayağının altına bak. Yoruldum. Ben size şöyle spor yaptırayım hemen. Bekleyin siz.
Sonra ayağıma masaj yapacaksın bu arada.
Hatta size şöyle yapayım kraliçem.
Neyse tamam yeter yeter. Yap bakayım köle.
Hemen yapıyorum.
Kraliçe. Şimdi ayak masajı yap bana. Ayak masajı yap çabuk. Arkadaşlara göster bence. Arkadaşlara göstererek yap. Düzgün konuş benimle.
Arkadaşlar göremiyor. Kraliçem yapmayın lütfen.
Sana ne? Sana ne? İstediğimi yapacağım. Sana soracağım ben kraliçeyim. Sana ne?
<laughs> Arkadaşlar ben bu kraliçeyle baş edemem. Bu kraliçeyle.
2 güne katlandı cezan köleliğin. En az 24 saat ama.
Başka ne yapayım kraliçem?
Beni eğlendir. Beni böyle ama hiç yormadan eğlendir. Dur bakayım. Önce bir elimi öp. Öp elimi. Az şey alnına da koy. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Kraliçem getirin bir daha öpebilir misin?
Yok öpme. İstemiyorum.
Kraliçem.
Geri gelmeye çalışırken aracı 3-4 metre yaklaşık sürüklüyor.
Kraliçem öpeceğim.
Önce vuruyor, sonra duruyor.
Ay ne yapıyorsun sen?
Farkında yani vurduğunu.
Ay çıldırtıyorsun beni.
Sonra devam ediyor.
Öpüştüm tekrar.
Ayağıma masaj yap çabuk. Yapamadın hala.
Of yaptım ya yeter.
Sen bana nasıl
Vurursun.
Kraliçe vurma.
Oturayım köle tahtıma.
Ya!
Benim köle tahtım yok mu?
Yok tabii ki de. Otur bakalım. Oturuyor bir de. Geç şuraya, bakma bana. Böyle.
Zorladı pozisyonu.
Değil.
Takip etti pozisyonu.
Size bakayım bari. Gel buraya.
Bitirici vuruş yaptı.
Gel buraya dedim sana, şu bak. Gel.
Önce tecrübeli sonrasında golcü Banza.
Gel. Şimdi git bana bir meyve tabağı hazırlayıp getir.
Skor 2.
Hemen kraliçem.
İkinci yarıda
İçinde ama her şey olacak. Her şey. Ama soyup bu arada.
Ne?
Arkadaşlar şimdi ona yeni bir şey daha yapacağım. Şimdi arkadaşlar diyeceğim ki 10 saniyede yapamazsam, arkadaşlar kapıyı şöyle kapattım. Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki 10 saniyede eğer yapamazsan, yani meyve tabağımı getiremezsen cezan 3 güne katlanacak diyeceğim. Bakalım hızlı hızlı yapıp getirebilecek mi? Evet, şimdi gidelim birlikte. Bakalım ne yapıyor. Evet arkadaşlar.
Bunları bulabilirdim.
Meyve tabağı dedim ben sana. Evet arkadaşlar şuraya bak. Meyve tabağına hazırladığı tabağa bak. Ben sana böyle mi meyve tabağı hazırladım? Dedim ki soy dedim. Meyve tabağı koy dedim, getir ama. 10 saniyen var. 10 saniyede yapamazsan 3'e katlanacak ceza. 3 güne. Arkadaşlar ne yapacağım? Ben onu yapacağımı bilirim. O bana öyle yapar değil mi? Ben şimdi onun gününü gösteririm. Evet arkadaşlar şimdi Cemile'ye bir ceza buldum. Şimdi cezam ne olacak biliyor musunuz? Bak tıklatıyor, bak tıklatıyor. Ne var? Ne var?
Nereden biliyorsun benim burada olduğumu?
Biliyorum, ben senin kraliçeyim, ben görürüm her şeyi. Sen görürsün şimdi, ben sana gününü göstereceğim.
Kraliçem ne yapacaksınız bana?
Gelme peşimden. Arkadaşlar şimdi Cemile'ye şöyle bir kışkırtma buldum. Güzel mi sence? Ama durun bir söyleyeyim önce. Şimdi önce Cemile'ye diyeceğim ki Cemile koş diyeceğim. Ayağımı buldum diyeceğim. O da hemen koşup gelecek. Sonra kapıyı kapatacağım ve kilitleyeceğim. Bu ceza güzel mi acaba arkadaşlar? Lütfen yorumları yazın. Siz de bulabilirseniz diğer videolarda yani kışkırtma yapabilirim. Herkes yazsın, kışkırtma yapacağım. Herkes yorumları yazsın. Birer kışkırtma.
Hepsini toplayıp bir araya getirip kışkırtma videosu çekeceğim arkadaşlar Cemile'ye. Şimdi baksanıza bu videoda hiç köle gibi davranmıyor. Ben onun gününü göstereceğim böyle böyle. Evet gidiyoruz şimdi. Ama kapatalım. Cemile. Ay ne yap? Arkadaşlar ne yaptığına bakar mısınız? Neyse ben gidiyorum. Arkadaşlar. Cemile koş.
Ne oldu?
Koş, ayağımı burktu. Ah.
Ne oldu?
Git.
Kraliçem. Ne yapıyorsun kraliçem?
Evet arkadaşlar dedim ve yaptım. Ben size sözümde durmaz mıyım? Dururum tabii ki de. Yaptım ve zaten. Bakın arkadaşlar ne yapıyor.
Arkadaşlar açın kapıyı.
<laughs>
Kapıyı açın.
Arkadaşlar sizce açayım mı açmayayım mı? Yorumları yazın bakın.
Köle oldum diye bu bana haksızlık.
Değil çünkü sen hiç köleliğini güzelce yapmadın. Şimdi açıyorum arkadaşlar ben buna yine bir iyilik yaparak. Kraliçe iyiliği yaparak. Ama bir şartla. Bana güzel kölelik yapacaksın Cemile.
Tamam.
Açıyorum arkadaşlar.
Cemile bir köle oldu.
Açtım.
Siz açın kraliçem. Elim dolu.
Ay ne yapıyorsun sen?
Bir şey kraliçem. Kraliçem sana şöyle yaptım. Şaka yaptım.
Gel şuraya.
Kraliçem. Ay! Ay kraliçem.
Sen diğer videolarda görürsün günü.
Ay!
Arkadaşlar bakar mısınız?
Kraliçem. Kraliçem ayağımı burktum. Kraliçem.
Ay ne yalan atıyorsun?
Ay kraliçem.
Ne yalan atıyorsun? Ne yalan atıyorsun?
Kraliçem ayağımı burktum kraliçem.
Ne yalan atıyorsun? Ne? Gel buraya çabuk.
Kraliçem ayağımı burktum. Ay.
Bana ne?
Ay çok acıyor kraliçem.
Bana ne? Şimdi ne isteyeyim arkadaşlar? Bana muz getir. Muz getirmemişsin. Muz getirmemişsin.
Muza getirdim yetmez mi? Kraliçem.
Güzel bir muz getir. Güzel.
Kendim de bir şey yiyebilir miyim?
Yiyemezsin. Git.
Yemesin onu.
Bak 10 saniyen var. 10. Arkadaşlar şimdi gidelim bakalım ne yapıyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Aa.
Kapıyı kapat. Tut şu kamerayı. Tut.
Büyük bir zevkle.
Muhammed Can önünü alamadı.
Kraliçem şuraya yerleştiriyorum kamerayı, ellemeyin, tamam mı?
Sana ne? Sana ne? Sana ne be?
Kraliçem ben ne zaman köle olacağım?
Karar faul.
Ay kraliçe olacağım.
Hayır sen kölesin. Evet köle olacak zaten. Kölesin sen. Her zaman. Al şunu.
Edin Visca.
Kraliçem onları seviyorum ben.
Taç alan.
Al şunu dedim. Git çöp at gel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Malkovic tacı kullandı.
Geldim. Geldim arkadaşlar.
Yusuf.
Sonunda geldim.
Edin Visca.
Ne yapıyorsun sen? Geç şuraya.
Kraliçem arkadan da size böyle yapıyorum.
Ne öyle yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Aa ben de sana yapayım.
Trabzonsporlu oyuncular. Kaleci.
Görüyor musunuz ne kadar şımarık bir şey. Çalma. Akşam akşam çalma şunu.
Kadrolar boş kaldı.
Çalma. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar inatçı bir köle.
Zorlu sevgili.
Çalma, çalma.
Sevgi bunu kaçırdı.
Çalma.
Bakın.
Seva bunu olmadı.
Koca bir tane daha mı getir?
Survivor'da her zaman her şey mümkün.
Arkadaşlar bakın ne izliyor ya. İzlediği şeye bak ya.
Ben kraliçeyim tabii izlerim bunu.
Survivor izliyor. Kalecim. İzlediği şeye bak.
Kraliçe.
Kraliçem burada hangisini tutuyorsunuz?
Mavi.
Mavi.
Tabii ki de kırmızı tutuyorum. Her zaman kırmızı tutuyorum.
Ben mavi tutuyorum. Kırmızı mavi Trabzon yapmışlar. Bakın arkadaşlar.
Aynen ya. Ama şu anda kırmızı önde.
Nerede? Gitti arkadaşlar, bekleyin. Hemen getireyim.
4 oldu bir sıfır var.
Heh, 4-2.
Aa!
Ters oldu aslında. Size de çekeyim şöyle göstereyim.
Evet, sen televizyon yaşına gir.
Batuhan Bey gerginlik yaşıyorum. Gerginlik değil ya. Hayır ben duymadım.
Beni göster.
Siz o kadar güzel değilsiniz, bu daha iyi. <laughs> Şaka yaptım kraliçem.
Bana göster.
Siz daha güzelsiniz. Onu çekmeme gerek yok dedim.
Ben öyle duymadım ama sanki. Geç şuraya.
Yo, bence öyle duydunuz.
Sen geç, oturma hakkı veriyorum.
<laughs> Yorulmuştum.
Beni göster.
Seni göstermesem olmaz değil mi kraliçe?
Ses çıkarma.
Ben çekmek istemiyorum arkadaşlar. Ben çekmek istemiyorum. Zor dayandım ve yeter.
Ben bunu baş edemiyorum arkadaşlar ya. Yeter.
Sana son bir görev vereceğim. Son bir görev.
5 kere Nedir?
Görev. Saat 5'ten gelirsen.
Son bir görev veriyor.
Ama muzunu bitirdikten sonra.
Kraliçem o zaman muzunuz koskocaman.
Bir tane daha muz istiyorum. Getir. Koş!
Kraliçem yani abartmadınız mı biraz?
10 9 8 10.
Kraliçem ama kameraya yerleştiriyorum.
Sana bir şans vereyim hadi. Hadi. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Oğuzlar 4, Gönüller 2 ve Batuhan Yusuf Yıldız'a karşı. Hazır. Batuhan da bu oyunun ikinci ismi sevgili seyirciler.
Kraliçem hep söyle. En iyisi zaten buydu. Bırakabilirsiniz kraliçem.
Yusuf
Çünkü başka yok kraliçem.
Şunu aç bakayım. Bir açma.
Açamam kraliçem.
Lan!
Ben onları açmayı sevmiyorum.
istediği performansı
Arkadaşlar sizin için kraliçeye bir şey yapacağım.
bence bundan daha fazlası var onda.
Nasıl yapıyorum arkadaşlar böyle?
Ne de olsa adı Batuhan.
Kraliçem ayağa kalkın bakayım sandalyede.
Batuhan geliyor, Yusuf geliyor, Yusuf önde.
Kraliçem sandalyede. Siz gözükmeniz için size şöyle yapayım.
Batuhan temposuyla rakibiyle arasındaki farkı eşitledi.
Kraliçem sizi gözüktüreyim. Oldu.
Başa başlar. Kim önce girecek? Yusuf girdi. Başa baş atışlar olacak. Yusuf atıyor, Batuhan atıyor.
Evet, vezirim neredeydi benim? Vezir.
Bu arada topun illa masaya temas etme zorunluluğu da yok sevgili seyirciler.
Arkadaşlar vezirim yeni geldi. Gel buraya vezirim.
Vezir geç.
Çok iyi izleyicilerimiz evde bazen izlerken bu soruları kendi aralarında soruyor.
Üçüncü Türk yerine koyar mısın köle?
Ben de sizi duyuyorum şu anda, öyle düşünün.
Vezir verir misin?
Yusuf, Batuhan. İkisi de iyi yaptı. Batuhan vurdu. Bir tane daha düştü.
Yerine dedim. Onun yeri orası mı?
Yusuf Yıldız'ın
Evet kraliçem.
Değil.
5 tane sembolü kaldı.
Size layık bir şey takayım hemen.
Batuhan'ın 7. Batuhan, Yusuf ikili düşürdü. 3 kaldı. 2 kaldı. Batuhan da düşürdü. Yusuf'un 1 kaldı.
Ay.
Batuhan bu atışları kritik. Aslan.
Ay bu ne? Bu nasıl takmak?
Kraliçem hemen düzeltiyorum.
Yusuf atarsa kazanır.
Kraliçem durun.
Yusuf.
Ben ne yapayım size yeniden.
Yusuf Yıldız.
Ben size yeniden yapayım.
4-3.
Al şunu götür. Kraliçem bekleyin şunu yapayım ya. Burada kaldığı için de zaten
Zil. Zil çaldı. Herkes okulda. Neden
Yine mi 10 dakika?
10, 9, 8, 7,
Gönüllüler fark 1. Göksu Ayşe'ye karşı.
5,
Hazır.
Ay ne yapmaya gitti?
1, 0.
Ayşe de gönüllüler takımındaki başarılı isim. O da yetişmiş olarak gönüllüler takımına geçen isimlerden biri.
Yetişemedin, şimdi sana bir ceza.
Hayır.
Aa, sen ne yaptın?
Aa, kraliçe.
Ayşe geliyor.
Kraliçem çabuk diyeceğim.
Göksu geliyor.
Diyeceğim.
Kim daha hızlı koştu?
Kraliçem kraliçem.
Ayşe öne geçti. Ayşe attı kendini. Göksu biraz hızlı olması lazım.
Kraliçem ben kapatacağım.
Göksu düştü.
Kapat. Ben Survivor'ımı izliyorum. Gider misin şuradan?
Daha önde rakibine göre.
Şurayı ikisi getir.
Arkadaşlar ya şunu izliyor ya.
Ayşe geliyor. Göksu'yu gördü şimdi o da çıktı.
Bu da Vezir arkadaşlar. Vezirimiz geldi. Hep sevgi istiyor bizden. Önce senden istiyor ya. Gözükmüyor arkadaşlar.
Gel buraya Vezir'im.
Ayşe.
Vezir seni diyor git. Vezir git.
Efendim.
Göksu.
Gel şuraya dur.
Temposunu arttırdı sonlara doğru.
Otur.
Atışlara başladı Ayşe.
Sen öyle sokuyorsun. Biri bana mandalina soysun.
Adem yoğun oldu arkadaşın uyarmasıyla Volkan da yetişti ama Adem atışlarda önde.
Dur ben soyayım. Ay içemiyorum.
Ben söylüyorum
Ay bu ne ezilmiş, ben bunu
Atışlarda şanslı atışlar.
arkadaşlar.
istemiyorum.
Böyle şeyler oldu orada.
Hayır.
Kraliçem en güzel de oydu zaten.
Elma
Başka yoktu.
Adem mi Volkan mı?
sevmiyorum. Al bakayım elma.
Kraliçem elmayı sevmeyen, kraliçem elmayı sevmeyen insan mı olur?
Sevmiyorum.
Var.
Olur tabii.
Düşürdü.
Olmaz mı sanki?
Ne getireyim sana? Ne getireyim sana?
Aa kraliçe.
Volkan da bir atış.
Ne getireyim?
Bir Volkan.
Mandalina getir.
Bir anda dört kaldı Volkan'ın.
Tamam.
Dörde üçler fark bir. Volkan'ın 4, Adem'in 3.
<laughs> Arkadaşlar Cemile'den hayır gelmedi.
Kendi içinde söyledi, vuramadı orada.
Tuğba bana getirdi mandalina.
Bugün karşı tarafta abiler ve ablalar birazcık takımlarını sattılar.
Tuğba. Bu Cemile kölesinden ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Potansiyel belli.
Ay söylemiyorum.
Ortadasın. Yetenek düşmanısın. Yani ondan sonra kalkıyorsun bize laf ediyorsun.
Ben söyleyeyim.
Yok.
Şaşırdılar söylediğim zaman ama sonra onların yaptıkları açıklamalar da aslında benim söylediğim şeyleri destekledi.
Vermeyeceğim. Gelir misin şuraya Vezir?
İstanbul'da yarışmak istiyorum ve o günü görebilmem için yırtık bacakla bugün çıkmamam gerekiyordu.
Da.
Aslına bakarsanız Sema hayatında ilk defa dürüst davrandı.
Sen ne yapıyorsun köle?
Zaten her zaman çıkarcı ve bencildi.
Senden daha hızlı koşuyorum.
Vezir gel buraya.
İlginizi
Ya Vezir.
yere serermiş.
Efendim?
Tatlı bir çocuk ama bence oyundan çok büyük konuşuyor.
Gel şuraya. Bak kızarım ha. Fena kızarım.
Dişah bana bir iftira
Ne
Ben fena
attı.
istiyorsun getireyim?
kızarım, döverim.
Sonra Kübra, Göksu,
Buz da istiyor mu?
Ne?
Buz.
Tuğba. Ben Dişah'ın yalan Dişah yalan söyledi demiyorum.
Yok, iki tane yedim ben.
Dişah bir şeye inanıp takıma da ara verdiğini Dişah bu yaptığı iftira yanında kalmayacak.
İstemiyorum evi, anlamıyor musun? Gel buraya Tuğba Vezir. Geç.
Adem'in sayısıyla
Arkadaşlar şu anda saklanıyorum.
Köle.
5-4 öne geçmeyi başardı All Star takımı ve sıradaki
Beni göremiyor.
Kamera düşecek. Gelin şuraya.
isimler Meryem Pınar
Arkadaşlar şu anda
Sana
Saka'ya karşı.
saklandım.
Tuğba'yı.
Hazır. Tekrar beraberliği yakalayabilecek mi Gönüller takımı? Meryem de oldukça hızlı bir isim. O da farkı ikiye çıkartmak istiyor.
Arkadaşlar telefona bakıyor.
Kamerayı düşürmeyi başardınız mı?
Kraliçem maalesef kameramız düşmüştür.
Meryem
Niye?
Bilmiyorum.
Hiç niye bilmiyorum.
Bak.
Arkadaşlar size şöyle kuşumuzu göstereyim.
Bak köleyle vezir benim tavrımı çok zor yapıyorsunuz.
Arkadaşlar kuşumuz.
Gel buraya vezir. Köle.
Ne yapıyorsun sen babacık?
Pınar, Meryem, kim daha hızlı? Pınar az farklı önde, Meryem oraya kapatıyor.
Arkadaşlar konuşuyor. Abi alıştırmışız.
Gelecek Meryem Pınar. Pınar çıktı, Meryem çıktı. Her şey dışarıda.
La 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 la. Kerem beni umursamıyor. Çok rahatım. Arkadaşlar arkama gidiyorum, hiç haberi bile yok. Haberi yok arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bir de ayağını uzatmayı seviyor. Dur Tuğba dur.
Ne söylüyorsun?
<laughs> Arkadaşlar. Ama boyum uzamayacak benim. Benim tekrar geçmem gerekiyor.
Bana ne böyle?
Ben bıktım sandım. Ben bir daha geçeceğim.
Sen bir daha geç, boyun sakalım.
<laughs> Geçemiyorum. Arkadaşlar Tuğba. Arkamdan vuruyor bana. Bir dakika, bir dakika. Tuğba bir dakika. Çıkamıyorum zaten. Tuğba dur, seni çekeceğim. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret, kazanacaksın. Tuğba gel artık. Öcü gibi çıkıyor. Aa arkadaşlar kırmızı 6 mavi 4 olmuş. Barış ve Kaan.
Ne
6-4'lük skor dokunulmazlık oyununda. Fark 2.
Haydi Barış.
Barış Murat Yağcı Kaan Kazgan'a karşı.
Arkadaşlar ben yoruldum.
Pıtı pıtı
Arkadaşlar az önce kazanla şöyle kapatmışım, özür dilerim. Biraz da kamerayı kapatmışım, özür dilerim. Kraliçem suyunuzu da alın bari, susamışsınızdır, o kadar meyve yediniz.
Evet susadım.
Arkadaşlar. Kraliçem bir tane de bana verin. Hayatta izin vermez arkadaşlar o. Neyse arkadaşlar biz böyle oturalım. Sohbet edelim. Tuğba gel. Tuğba gel. Baksana. Arkadaşlar öksürüyor.
Kraliçem orada oturuyor, sen orada oturuyorsun hala.
Arkadaşlar kraliçe geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz burada?
Arkadaşlar ben delirdim.
Arkadaşlar bunlar birazcık deli de. Deli bunlar, deli deli. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ay sorun düştü arkadaşlar.
Olmaz olabilir kraliçe. Kraliçe çıkın, geçeceğim. Kraliçe ben geçeceğim ilk önce.
Ya kalkın şuradan.
Kraliçe. Kraliçe.
Ne yapıyorsunuz?
Kırmış kraliçe kendine. Kraliçe kabuklarının üstüne mi oturdunuz? Kraliçe kabuklarının üstüne oturmuş. Bir de böyle. Kraliçem benim kamerayı tutayım ben size.
Hayır ben sorarım.
Ay sen bana nasıl vuruyorsun? Sen nasıl vuruyorsun?
Arkadaşlar.
Sopa.
Hadi Cemile'ye 2 tane ceza verecektim ben. Hatta beraber verelim. 2 tane. Kendine 2 kere vur. Kafana.
Neden? İki mi?
Evet. Sert böyle.
Başım kırıldı.
Tamam arkadaşlar. Şimdi vezire de vermemiz lazım. Vezir de.
Vur bakalım kafana.
Vur bakayım.
Kazanırsa
Dur bekle, vurma.
Sert vur.
Tuğba kazanırsa beraberlik gelir. Hazır.
Tamam.
Tamam yeter.
Sert vurdu.
Şimdi öbürkü cezamız size vuracağım.
Yağmur ve Tuğba
Ama neyle tabii ki de? Yastıkla.
Hayır.
<laughs>
Tuba kaç. Tuba kaç. Aslı kalsın.
belirdi rakibin sırtında. Sakin diyor Yağmur. Tuğba zorluyor oraları. Yağmur müsaade etmiyor.
Şimdi.
Tuğba.
Arkadaşlar gözüküyor mu?
Gözüküyor mu bakayım?
Yağmur, Yağmur attı kendisini.
Ama şimdi gözükmüyor. Gözükmüyor. Hiç gözükmüyor.
Tuğba
Tamam şimdi oldu arkadaşlar.
gerçekten gözü kara bir isim o da.
Şimdi. Bunları veriyorsunuz siz bana. Siz bana veriyorsunuz bunları arkadaşlar.
Önce çıkmayı başardı.
Ya ver!
Tuğba geliyor.
Siz bana bunları veriyorsunuz şimdi.
Tuğba da çıktı. Yağmur önde, Tuğba arkasında.
Yağmur uzun sürdü platformu.
Yapmayın lütfen. Of arkadaşlar. Kraliçelik böyle bir şeydir arkadaşlar. Sen nasıl atarsın? Neyse arkadaşlar bu kadarlık yeterli. Tuğba tamam atma. Toplayın şu yastıkları. Bir emir olarak, kraliçe olarak size emrediyorum. Hemen toplayın şuraları. Topla.
Topladım. Marş üstüne koy.
Gel bakayım Tuğba. Gel Cemile.
Geldim.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Geldim.
Ya.
Jurassic Park sesleri çıkıyor.
Ya.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Civcivlerim benim.
Civciv.